Ekonomi nasıl sizce?
Ekonomiyi anlamak için, tarif etmek için ekonomist olmaya gerek yok. Bir Karl Marx'ın bir tek sözünü söyleyeyim, oradan anlarsın. Elini cebine soktun. Para yerine eline başka bir şey geliyorsa ekonomi kötü. Tamam mı? Hadi bakalım.
Para yerine eline ne gelecek?
Eline geliyorsa kötü olduğunu anlarsın.
Merhaba, size soralım. Efendim, ekonomiden memnun musunuz?
Evet.
Her şey yolunda mı sizce?
Evet.
Biz soruyoruz, vatandaşların büyük çoğunluğu şikayetçiler. Neden böyle düşünüyorlar sizce?
Onu kendilerine sorun. Ben çalışmıyorum. Bak ne güzel geçiniyorum.
Çalışmıyorsunuz.
Güç yok.
Nasıl yani?
Kredi kartından kullanıyoruz. Ne güzel işte.
Borca mı geçiniyorsunuz?
<laughs> Ne güzel.
Ama güzel, <laughs> güzel mi sizce şu an?
Ödemiyorsun, oluyor, bitiyor. <laughs> Patlıyor, gidiyor. <laughs> Yani. <laughs>
Peki nereye kadar gidiyor böyle?
Gitti yere kadar. <laughs> Herkes böyle. <laughs>
Peki sağ olun, teşekkür. <laughs> Ekonomiden memnun musunuz?
Ekonomide kimse memnun değil.
Neden memnun değilsiniz?
Yok, batmış orta, Türkiye batıyor, kimse haberi yok.
Batıyor mu?
Batıyor.
Neden batıyor abla?
Batıyor, herkes ağlıyor. Esnaf ağlıyor. Herkes ağlıyor.
Nasıl şu an? Destek veriyorlar mı esnafa?
Yok.
Ben de olur. Nasıl?
1000 lira, 1000 lira desteğiyle sen ya geçin hadi bakalım nasıl olacak?
Evet.
Kira paralar ne kadar burada?
Fiyatlar nasıl şu anda?
Fiyatlar da çok pahalı. Aşırı derece.
Evet.
100 lirayla pazara git hiçbir şey alamıyorsun.
Yetmiyor artık.
Yetmiyor. Hadi evde 6 tanesin.
Neden böyle
6 kişi.
Altı
Hadi bakalım 100 lirayla git hesip kahvaltılık al. Ne alabilirsin?
çıkmaz bir şey.
Çıkmaz. Bir beyaz peynir, bir zeytin alabilirsin. Başka hiçbir şey yok. Yani sen yeme biz yiyelim diyorlar. Hep kendilerine.
Peki neden böyle oldu sizce bu gidişat? Nasıl düzelir?
Hiç bilmiyorum. Hiç de düzelmez.
Düzelmeyecek.
Düzelmez.
Peki biz soruyoruz. Bazıları diyor ki ya diyor her şey dört dörtlük, millet abartıyor diyor. Neden böyle diyorlar?
Ya. <laughs> Öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. Bak elektrik faturası geliyor yüklü. Doğalgaz geliyor yüklü. Her şey yüklü. Bu millet ne yiyecek?
Doğalgazı açamıyoruz millet.
Doğalgaz açamıyorsun. Sen ne olacak? Nasıl ödeyeceksin ki? Nasıl verelim? İş yok, bir şey yok.
Peki yarın bir seçim olsa hangisine oy verirsiniz?
Ben hiçbirine vermeyeceğim.
Neden hiçbirisi?
Yok, hiçbirine vermeyeceğim. Kim gelirse herkes kendi kafasını kaşır. <laughs> Ben hiçbirine vermeyeceğim.
Peki daha önce hangisine verdiniz?
Tayyip'e veriyordum ama bundan sonra daha yokum.
Vazgeçtiniz.
Vazgeçtim.
Neden vazgeçtiniz?
Yok. Ekonomi çok şey. Pahalılık çok.
Zor oldu artık geçinmek.
Zor. Geçinmek zor. Yürümüyor. Şimdi bir çocuğu evlendireceğim. Nasıl evlendireceğim ben o çocuğu?
Oo, çok zor. Bu zamanda çok zor.
Ha? 4 tane çocuk var.
Allah bağışlasın.
Ben nasıl evlendireceğim şimdi? Onlara ev açacağım bir. Altın alacağım iki. Eşya alacağım iki. Değil hiç evlendirmeyeyim. <laughs> Başımda ağrımasın da. <laughs>
Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor gençler geç kalmasın, evlensinler bir an önce diyor.
Neyle evlendireceğim? Cumhurbaşkanı bir duysun beni. Duysun, nasıl evlendireceğiz? O evlendirebilir. Hay hay.
Kolay.
Ne güzel kolay düğünlerde yapar yapar. Bizde öyle şey yok, şans yok.
Peki çıkıp böyle halkın arasında hiç sormuyorlar mı durumunuz nasıl, haliniz nasıl diye?
Ben hiç görmedim ki.
Hiç sormuyorlar.
Ya ben hiç görmedim. Şimdi patates dağıtıyorlar. Patatesler ucuz ya. Satamıyorlar. Eşkin getirdi patatesi.
Doğru.
Çöpe atana kadar bana ülkeye dağıtır. <laughs> Milleti kandırıyorlar. <laughs>
Ay'a gidecektik en son.
Ay'a da gidemeyiz, hiçbir yere gidemeyiz. <laughs> Bu milleti kandırmasınlar.
Peki.
Yazık günah. Bak oruçlu ağzım var. Ağzım oruçlu ya. Görüyor musun?
Peki.
Bak şimdi 6 kişi evde ne yapacağım, ne edeceğim onu düşünüyorum.
Doğru.
Etin kilosu ne kadar?
Vallahi ne kadar oldu bilmiyorum.
Biliyor musun? 70 lira.
70 lira oldu.
Bir kilo et alsam 6 kişiye ne olur? Bir kilo zaten et zaten bir kişiye yetiyor.
Evet. Ama şimdi biz mesela soruyoruz böyle, sen de anlatıyorsun ya. Ya bazıları diyorlar ki ya yalan diyor, millet öyle bir şey yok diyor. Siz diyor milleti diyor zorla mı konuşturuyorsunuz diyor.
Ya zenginler de var. Zenginler de var.
Yok yok diyorum ki millet diyor ki izleyenler ya siz kadın diyor zorla konuşturmuşsunuz.
Ha. Ha. Yok, niye zorla konuşacağım ki? Ben kendim biliyorum ya.
İnanmıyorlar yani.
Ya bir pazara çıksınlar bakayım. Zorlan mıdır şey midir? Millet gidiyor, görüyorum pazarda da. Bir yarım kilo domates, yarım kilo salatalık, yarım kilo şey, pazar kişiler bile alıyorlar.
Kalanları artıkları biraz.
Artıkları topluyorlar.
Doğru.
Bir pazar saat 7'de bir bak çöp döküyorlar ya.
Akşam pazarı.
Akşam pazarını hep onları alıyorlar. Yazık günah değil mi?
Çok doğru abla.
Hani sen et diye ben çöp yiyeyim. Olur mu? Vicdanın rahat mı?
Olur mu hiç, Ramazan ayındayız.
Ha, Ramazan ayında değil mi? Bu Ramazan'da da bak bir kahvaltılıkların şey fiyatlarına bir bak. Bu bakmıyorlar mı fiyatlarına? Bir baksınlar, bunlara bir baksınlar.
Görsünler artık.
Zenginler alabiliyorlar, fakirler alamazlar. Bizden düşükleri alamazlar.
Doğru.
Ya.
Peki. Çok sağ olun ablacığım. Teşekkür ederiz.
Hadi.
Düzelir inşallah diyelim.
İnşallah düzelmez.
<laughs> Düzelmez.
Yok yok, böyle giderse hiç düzelmez.
Sağ olun. Teşekkürler.
<laughs> Sen herkese tutsan aynısını söyler. <laughs>
Peki. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Niye boşanmalar oluyor?
Evet.
Niye intiharlar oluyor? Niye sebep?
Geçimsizlik.
Geçimsizlik.
Parası.
Para olmadığı zaman ne olur? Bak bizim mahallede 8 kişi intihar ettiler.
8.
8 kişi. Yazık günah değil mi?
Doğru. Diyorlar abartıyorlar bunlar diyor.
Ya.
İntihar etmiş diyor. Neyden?
Kaçıncı kattan atlıyorlar kendine. Ne için? Doğalgazı veremediler, elektriği veremediler, geçim, kadın şeyiyle oraya şey diyor birbirlerine.
Doğru.
Karı koca çalışıyorlar gene yetmiyor.
Yetiştiremiyorlar.
Yetmiyor. Bak 20 sene, bak 20 sene önce ben 1000 liraya ev almışım.
20 sene önce. Şimdi 1000 lirayla ev alabiliyor musun? Alamıyorsun değil mi? 1000 lirayla bir markete git ne alabilirsin? Pirincini, salçasını, yani bir evin ihtiyacı ne? Yemek işini. Gene alamazsın. Bir aylık malzemeni alamazsın. Alamıyorsun.
20 sene öncesinde bile gerek yok. Şundan 5-6 sene öncesinde bile biraz daha iyiydi. Şu an çok farklı.
Evet. Şimdi gitti gitti yok.
Doğru.
Yani zenginler biz yiyelim, siz yemeyin. <laughs> Cebine atarsın hep bana hep bana Rabbena.
Peki sağ ol abla, görüşürüz.
Hayır, memnun değiliz.
Neden memnun değilsiniz?
<laughs> Sebepler belli. Herkes iş yeri kapatmış. Dolayısıyla iş yok. Parayı nereden bulsunlar?
Neden böyle oldu sizce?
Bence yani neden bunu <laughs> en yüksek mertebedeki olan insanlara sormak lazım. Yani onlara sorarsanız onlar daha iyi cevap verir.
Peki nasıl sizce şu an yönetemiyorlar mı bu gidişatı?
Bence güzel yönetilmiyor. Daha da iyi yönetilebilirdi ama maalesef yönetilmiyor. İnşallah düzeltilir ama bence çok şans lazım buna biraz.
Nasıl?
Biraz da şans lazım yani böyle kendinden olacak bir şey değil. Hem akıl ve hem şans. İkisi beraber.
Peki nasıl şu anda sizce esnaflara ya da işte dar gelirli vatandaşlara destek veriliyor mu sizce yeterince?
Ya onu bilmiyorum ben pek fazla. Ben bir müşteri olarak görüyorum, acıyorum onlara. Mesela ben biraz evvel yemek yiyecektim, tamam mı?
Evet. Evet, kapatılmış yasaklar falan.
Yapamıyorum. Evet, olmuyor.
Peki son sorumuz, yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
<laughs> Çok zor. <laughs> Helal olsun. Orada zorlanıyor insan.
Kararsız mısınız?
Kararsızım evet şahsen.
Daha önce hangisine verdiniz?
Efendim?
Daha önce hangisine verdiniz?
Ya söylemek istemiyorum. Bence iyi partiler yoldadır. Anladınız ne demek istediğimi.
Evet. Peki çok sağ olun, teşekkürler. Sağ olun, iyi günler.